Ha, el yapım patlayıcı, pardon. <laughs> Mutfak tüpü fırlatıyorlar diye. <laughs> Justice, hoş geldin. <laughs> Mutfak tüpü. Piknik tüpü daha rahat gider. ÖSS'de ben. Bu arada. <laughs> Abi benim matematiğim yok ya. Ya kafam almadı. Benim matematiği kafam almadı. Üzgünüm. Çok evet. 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 Matematiği kafam almadı. Sonra ne oldu? Açık öğretimi iki kere terk ettim. Oğlum bu arkadaki ne ya? <laughs> Ya bakalım. Ne zamandır sokak röportajı izlemiyoruz ya.
Hırsız toplum almış başını gidiyor ya.
Neden abi?
Ya hırsız tabii ne olacak?
Sözüne tuzak düşmemeliyim, düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki
Tam olarak böyle destek olabilirsiniz Cihat.
Ama ses yok. Niye ses yok amına koyayım? <laughs> Berlin Kaplan'ın sesi yok ya. Sende Hamit Altıntop'un kıçı var. Önüne geldim vuracaksın topa. <laughs> Bazıları böyle oluyor. Normalde olmuyor da işte hep böyle denk geliyor. Lanet olsun.
Haydi kaplan. Hadi.
Ayhan abi çıkalım biz abi.
Ja, genau.
Genau.
<laughs> Kevin Gün'ün Türk filmini izletmiş Tereya 76 Berlin Kaplanı.
Çok iyi ya. Geçiyor.
Tissi Saltes Donation for Tereya 76.
Tamam lan yeter. Aa, kim yaptı oğlum bunu? <laughs> Kim lan bu? Kılıçlar değil mi? <laughs> Aa, X'te. Bakayım bakayım. Kick'ten bir abonelik. İstediğin Perit çalar. Niye olmasın? Why not? <laughs>
Evet.
Haydi bakalım devam.
Yani genç ama emekli olmuşsun.
Evet, genç.
Hatun da demiş ki 32 bin attım. Artan da sadakam olsun sana aç köpek. <laughs> Aa, sadakalar havada uçuşuyor. Dur lan 0216'dan arıyorlar. TikTok'tan sonra çekilmiş belli ki.
Hayırdır? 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 Sen kimsin? Ha? Kimsin?